Gerçekten bir sene önce ülkemize yoğun çalışmalarla, diplomasiyle, Kültür Bakanlığımızın e, yoğun çabalarıyla, Dışişleri Bakanlığımızın ve New York Büyükelçiliğimizin yoğun uğraşları sonucunda bir sulh yoluyla e, gelmesi sağlanılan bu topraklardan gitmiş olan Kybele heykelimiz e, çıktığı topraklara, yapıldığı yere tekrar geri döndü. Biz bunun sevincini yaşıyoruz Afyonkarahisar olarak. Ee, özellikle Sayın Bakanımız, milletvekillerimiz, belediye başkanımız, rektörümüz, kültür müdürlerimiz, il genel meclis başkanımızla beraber bu mutluluğu bütün halkımızla paylaşmak istedik. Ee, elli sekiz santim boyunda olan heykelimiz Afyonkarahisar'da Çavdar köyünden bin dokuz yüz altmışlı yıllarda gittiği biliniyor. Bugün tekrar doğduğu topraklarda üretildiği yere gelmesi gerçekten bizleri çok memnun ediyor. Afyonkarahisar sizin de bildiğiniz gibi bizim hepimizin ortak sloganımızla gizemli şehir Afyon olarak Afyon'u ifade ediyoruz. Bunu şundan dolayı söylüyoruz. Çünkü Afyonkarahisar'ın her yerinde antik dönemlerden itibaren inanılmaz tarihi eserler, inanılmaz e, yapılar, e, yapılara sahip. Dolayısıyla Afyonkarahisar'ın her yerinde, her ilçesinde Hititler, Frigler, Tunç devrine kadar giden tarihi eserleri gerçekten zenginlikte e, ülkemize değer katıyor tarihi ve kültürel anlamda. Bugün bu topraklardan gitmiş olan ve gerçekten bir yıl önce Kültür Bakanımızın açıkladığı ve sayın vekillerimizin de Kültür Bakanımızdan özel rica ettiği, doğduğu topraklarda sergilenmesi, olduğu ilk çıktığı yerlerde sergilenmesi gerektiğini ifade etmişlerdi zaten kendileri de. Dolayısıyla e, hem belediye başkanımızın hem milletvekillerimizin bu yönde ifadeleri vardı. Bugün e, bu eserin işte asıl ait olduğu yerde olması bizleri çok mutlu ediyor, çok gururluyuz bu manada. Ayrıca ben bir şeyi daha ifade etmek istiyorum. Ee, Türkiye'nin en büyük ikinci müzesi hepinizin bildiği gibi Afyonkarahisar'da yapılıyor. Eserimiz tam hak ettiği yerde, hak ettiği şekilde inşallah çok yakın zamanda sergilenecek. Arkadaşlar hepinizin merak ettiği ve zaman zaman Afyon basınıyla ilgili söylüyorum. Müzemiz ne zaman bitecek? Ne zaman Türkiye'nin en büyük ikinci müzesine e, sahip e, olmuş olacağız diye soruluyordu. Aslında e, bununla ilgili e, siyasilerimizden de gerekli açıklamalar yapılmıştı ama ben bir kez daha ifade etmek istiyorum ki inşallah hedefimiz Haziran ayına kalmadan, iki bin yirmi ikinin Haziran ayında değil, biz müzemize inşallah e, geçmiş oluruz, geçmiş olacağız diye bütün hedefimiz o noktada ve heykelimizde e, Türkiye'nin en büyük ikinci müzesi olan müzemizde e, bütün misafirlerine, bütün meraklılarına, bütün halkımızın inşallah e, görmesi için hazır olmuş olacak. Ben hepinize Afyonkarahisar Valisi olarak teşekkür ediyorum.